Sırtını dayayacağın da hiç olmamışsa öylece orta yerindesindir hayatın. Cemal amca anne karnındayken kaybetmiş babasını. Belki hep bu yüzden toparlamış sağını solunu.
Babasızlıktan daha zor ne var? Babasızlıktan, annesizlikten zor ne var ki daha? Alemi dünyada baban olacak, annen olacak, ya arkaben olacak. Ben 1933'te dünyaya geldiğimde babam vefat etmiş. Annemiz çıkmış, biz üç kişi kaldık. İki kardeş, bir bacı.
Hep çalışmış. Dağlarda kömür toplayarak başlamış hayata.
Böyle mesela elektrik yok, doğalgaz yok. Soba da, her evde soba da yoktu esasen. Ocak, tandır ocakları vardı böyle. Kömür yakardık, kömür satardık. Kırşehir'e götürdük. 3-5 kuruşa işte, sözüm ayıp olmazsa hayvanlarla, başka bir şey yok. Hayvanlarla götürüp kömür satardık. Onlarla işte geçinirdik.
Onlar gençken öyle kar yağarmış ki köye, evlerinden sabah oldu diye çıkmak için tünel açarlarmış. Karın fazlası da köyün içme suyu. Eritip aşa kattıkları hayatı devam ettiren su.
Evveli karda 1 metre, 2 metre evden eve tünel deşerlerdi.
Su olmazdı. Karı biriktirirdik, ocağa koyduk, eridirdik. Eridince ondan su çıkardı. Ondan da yemeğin üstüne koyduk.
Her şey bugün bakıldığında imkansız denecek kadar zor. Çeşme başında kurulan kazanlar, çamaşır yıkayan kadınlar. Hiçbir zorluğun göze görünmediği gençlik.
Yokluk, efendim ah buyurun bit, giyecek bulamam.
Çeşme var, köylü çeşmesi vardı, yerli su. Kazanları oraya kurardık, kazanı. Orada yıkarlardı, kış olsun, kar olsun. Çeşmede çamaşırı yıkardık, alı gelirdik.
Kar kalır şurada, burayı kururlardı. Oraya bir kazan kurarlardı.
Orada taşın üstünde yıkarlar, alırlar, evine getirirlerdi.
Çapkındım diyor Cemal amca. Başlık parasından geri döndüğü kızlar da var gençlikte, kendisine uzaktan gönül koyan da.
Halıya çekerdi. At düğünlerde.
Ha, biraz çapkındım doğru.
He.
Yetiştik biz. Az çok gayrı zenginledik, iki kardeş çalıştık. Babamız da öldükten sonra gayrı ben de yetiştim. O da evlendi. Onu da ev verdik. Başlık vardı, başlık. Filanı filana ben istediğimi dediler. İstediğimi ben alamadım. Dedi ki onlar fakir dediler, başlığı çok ister dediler. Sonra da amcam bunlara dur düştü. Düşünce bu da zengin kızıydı. Ha, santaraklıydı. Şeyin altın altın buradan buraya düzülüydü. Derken bir evinde bir kızıydı.
Cemal amca anlatırken hikayesini, başka hayatların nasıl gelip bir yerde birleştiğinin işaretini veriyor bize. Zengin babası, dört erkek kardeşi, bir evin bir kızı, Kırşehir dağlarının nazlısı, Öksüz Cemal'le an gelip bir başka yol çiziyor işte.
Şimdi bunlar kadınlar giderlerdi, dağlarda yemlik toplarlardı meralerde. Yemlik cacığı yani cacık. Evveli durum etmek için. Ha oraya varınca bunlar işte kızlar arasında herkes elinde bıçağı komer imiş. Sen kime varacaksın, ben kime varacağım. Ana da biliyor mu? Ha bu da çekince beni çekmiş. Ben de bilmediğim halde de bunlar da bildirdi canım. Ha bunlar da bildirdi, gelsin de veririk dediler. Bunun da birkaç tane düğürçüsü vardı. İsteyicisi vardı. Ona da vermediler. Ondan sonra Allah'ın emri düğür düştük aldık.
Bu güveni sevdi aldı. Ben de güvenim sevdim verdim.
Mart, Nisan gibi yerde kar varken evlenirler. Ata biner gelin, ya nasip der.
Bir kar yağdı düğünümüzde.
Kar yağdı. Ondan sonra efendim 53'te
Ara imkan var mı çıkmaya? Kına yaktılar. Kapıda çaldılar, çağırdılar. Sabah beni getirecekler, gelin getirecekler. Beni bindirdiler, sokuyu yanına dolandırdılar. Başka yere de çıkmadılar. Araba şeye bindirdiler ata. Oradan da beni aldılar kaynım evine götürdüler. Davut arkasında.
gelin indi de içeri girdi miydi? Tamam. Sen de gidersin bir eve, Guade bir eve şey olur.
Ve durur.
Daha durur. Ondan sonra yarım tasyon arkadaşları gelir. Sabahla ev arka tavuk toplar. Tavuğu pişirttirirler o evde. Ondan sonra yedirirler, içirirler. Ondan sonra iş biter.
Kendi bahçelerini, bostanlarını, yetiştirdikleri hayvanlarını, kurdu kuzuyu ne varsa anlatırken gururla sevgi karışık, omuz omuza vermenin keyfi hemen hissediliyor. Yaş kaç olursa olsun onlar nefes aldıkları toprağın her karışında yaşamlarından bir parça saklıyorlar.
İkimiz de Özgücan'dan çalıştık.
Bak bu ağaçların tüm yarısını bu dikti.
Çalıştık, kaçtık. Çoluğumuz çocuğumuz muhanete gitmesin diye. Kaynımın evine geldik. Kaynımın evine gelin geldik biz. Bunun kardeş sıkıntının evine gelin geldik. Durduk orada epey bir durduk. Çocuklar ikisi orada doğum oldu. Ondan sonra ayrılma canlar istediler. Ev yaptık, buraya çıktık.
Bacımız da köyün içinde bir yerde veriliydi. İki kardeş bir bacıydık.
Bacılar vefat etti, öldü.
Ondan sonra Allah'a şükür Cenab-ı Allah da diledi, zengin olduk.
Durumları iyi oldu.
Aşağı yukarı köyün en zengin olduk. Ondan sonra davarımız, malımız vardı. Kardeşim ayrılak dedik, ayrıldık. Biz buraya çıktık. En aşağı 40'ar 50'şer davar bölüştük. Oradan sonra mal bölüştük. Ondan sonra herkes malıyla, davarıyla geçindi, güttük, yaydık, çoban tuttuk. Geçindik. Allah'a şükür şimdiye kadar hiçbir yere muhtaç olmadım. 50 senede esnaflık yaptım. Pırtı da getirdim, mal aldım, mal da sattım. Ondan sonra efendim Ankara'ya da dükkan açtım. Çamlıca İşhanı'nda ocağımız vardı, çay ocağı vardı. Anafartalarda çay ocağımız vardı, şu oğlan çalıştırırdı. Derken Ankara'ya yerleştik. Şimdi de kışın gidiyor, yazın geliyor.
Bazen söze gerek kalmaz. Anadolu her yöresinde acıyı, sevinci, hasreti anlatan bir ezgiyle en doğru ifadeyi bulur gönüllerde. Cemal amca da kendi sesinden anlatır kendini. Kendi ezgisiyle selamlar geçmiş günlerini.
Sümbül saçında, mahkemede doğru söyle sevdiğim. Bir gümenim kaldı da of sümbül saçında, mahkemede doğru söyle sevdiğim. Yürü güzel yürü de yoluna yürü, Eridi kalmadı dağların karı. Nice güzel olsan da yedin yerine, o da sevdiğine nazlan gelir of.